Arkadaşlar G N D Garage'dan herkese merhabalar. Bugün uygulamasını gerçekleştirmiş olduğumuz araç iki bin on model Citroen C üç, e, D S üç olarak geçen bir araç. E, şimdi Musa Bey ile birlikte arkadaşlar bu cihazdan biraz size bahsedeceğiz. Öncelikle arkadaşlar bu cihaz şu şekilde çerçevesiyle birlikte gelmekte. Yani bu araca birebir uyumlu bir cihaz, herhangi bir kesme, biçme, delme işlemi kesinlikle gerçekleşmiyor. Ee, yani bu araç en çok sorulan ve en çok merak edilen araçlardan birisi olduğu için e, şu an Musa Bey ile cihazı size anlatacağız. Ee, Musa Bey, dilerseniz biraz cihaz hakkında siz bize bilgilerde bulunun. Arkadaşlar e, yine aydınlanmış olsunlar bu noktada.
Ömer Bey, e, şöyle söyleyebiliriz. Hani bu cihaz e, size söylediğiniz gibi Navix'in ürünü, e, iki gigabayt RAM'li, e, Android on sıfır e, sürüm kullanan özel bir ürün aslında, bakmayın. Yani şöyle e, bu yani Citroen C üç modellerine genel olarak hani çe-, double çerçeve dediğimiz double takılarak hani uydurmasyon aslında dediğiniz gibi uydurmasyon bir cihaz oluyor.
Uydurmasyon bir ürün takıyor.
Ama bu O E M dediğimiz hani birebir uyumlu, hem araç bilgileri olarak hem e, direksiyon kumanda aparatları olsun. Aynı zamanda şu alt taraftaki mekanik de teyple birlikte olmaktadır. Yani, e, komple bir set aslında bakarsanız.
Yani şöyle kapı açık kapalı uyarısına kadar, aracın direksiyon kumandasına kadar ve araç bilgi ekranına kadar her şeyi alan ve her şeyi destekleyen bir ürün.
Tabii. Yani şöyle de mesela, e, özellikle bu araçların üzerinde hani yakıt bilgileri ve, e, ufak yol bilgisayarı bilgileri vardır. Mesela onlara bakın. Gö-, şurada görelim, gösterelim.
Direksiyondan şu anda kontrol edebiliyoruz.
Hı hı. Aynen.
Yani orijinal sistem aynı şekilde çalışmaya devam ediyor.
Şu zaten orijinal. Hı. Aslında orijinal sistemin bir nevi renkli modeline geçiyoruz aslında bakarsanız araç modeli.
Evet, daha profesyonel bir şey kullanmış oluyoruz.
Daha profesyonel. Aynen.
Şimdi arkadaşlar bu ürünle birlikte araçta neler kazandık biraz bunlardan bahsedeyim size. İlk başta şu şekilde <laughs> radyo frekansına girdiniz. Direksiyon kumandaları da aktif, aktif olarak çalışıyor arkadaşlar. Ses kısma, ses atlatma, radyo kanalı hafızası. Bunun gibi arkadaşlar fonksiyonlarımız aktif olarak çalışıyor. Biz bu araca multimedya ekranı yanında e, kapılara midrange uygulaması gerçekleştirdik. Aynı zamanda e, ustalarımız bu araca e, ses ayarı noktasında yardımcı oldular. Müşterimizin eski ses bağlantısı vardı. Bunlarla birleştirdik ve aracın şu andaki e, içerisindeki ses sistemi muazzam arkadaşlar.
Yani hem bası hem tizi, e, hani kapılardan tizleri alıyoruz zaten. E, hani bir de kullandığımız, e, mitler de aslında hani koaksiyel mit dediğimiz, e, sistemler. O yüzden, e, koaksiyel de olsa, e, mit formatını aynı şekilde yansıtan, e, bir sistem. Yani hem tizi hem bası çok güzel duya-, duyarsınız bu araçta.
Yani, yani forx, biz zaten sistemlerimize genel olarak kullanmış olduğumuz marka forx ve Alpine malzemelerini kullanıyoruz. Bu araçta Forx'in ürününü kullandık. E, Forx'te e, ses kalitesi babında sizin de söylemiş olduğunuz gibi çok temiz mid sesleri, çok temiz bas seslerini alabiliyoruz bu araçta. Bu araca e, dediğim gibi yani şu an uygulamış olduğumuz sistemde e, müşterimiz H D ve Full H D formatta video izleyebilir. Hatta dört K formatında dahi video izleme şansına sahip.
Şu şekilde göstereyim. Şu an izlemiş olduğumuz ürün e, video kalitesi dört K'dır, bilginiz olsun. Buradan devam edelim. Kapasitif bir ekran kullanıyoruz. Cep telefonu hassasiyetinin aynısı. Bununla birlikte arkadaşlar e, müşterimiz Bluetooth bağlantısıyla e, yani bu araçta olmayan bir özellik. E, çok net bir şekilde ses çıkışı ve ses girişi. Yani e, burada bir adet mikrofon çıkışımız var camın üzerinde. Onun haricinde cihazın üzerinde bir adet daha mikrofon çıkışı olduğu için kaliteli bir e, konuşma düzeyine sahip olmuş olacak. Yine Bluetooth müziklerini B T Müzik uygulamasıyla burada inceleyebilecek. Bluetooth'a girdiğiniz zaman burada rehber aktarabilirsiniz. Onun haricinde numara girebilirsiniz. Çağrı cevaplayabilirsiniz. E, cevapsız çağrılarınızı ve en son gelen çağrıları cihaz üzerinden kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda bu üründe şu şekilde D V D girişi mevcut. Ee, sizin de söylemiş olduğunuz gibi Musa Bey, mekanik de değişiyor. Mekanik değiştiği için bu ürünlerde en önemli aksam şudur. Bu üründe mekanik değiştiği için hem e, format olarak çok daha profesyonel bir ürün kullanmış olursunuz. Ses çıkışınız yaklaşık olarak yüzde yirmi kadar artış sağlar. E, ve bu üründe aynı zamanda D S P özelliği olduğu için ses kontrol merkezi vardır. Yani ses işlemcisinde otuz altı banta kadar tüm e, ses ayarlarını yapabilirsiniz.
Aslında dediğiniz şöyle Ömer Bey, aynı zamanda hani mekaniğin değişmesinde şöyle bir artı var. Yani e, orijinal cihazın üzerinde e, sadece radyo entegresi var. Ama bu cihazın üzerinde hem multimedya entegresi hem e, normal ses entegresi var. D S P dediğimiz ses entegresi var.
Evet.
Yani ses entegresiyle zaten aracın her noktasına bağımsız hani ses ayarlarına müdahale etme şansı doğuyor aslında.
Aynen öyle Musa Bey. Bununla birlikte şöyle bir şey var. Bu araca geri görüş kamerası uygulaması gerçekleştirdik. Bununla, bunun yanı sıra isterse müşterimiz hani şu şekilde göstereyim. D S üç aynı zamanda direksiyon yön bilgisi de alıyor. Bunu da şu şekilde görmüş olduk. Ön kayıt kamerası ve ön park kamerası olarak üç adet kamerayı destekleyebilen bir cihaz. Araç bilgileri ekranı biraz önce görmüş olduğumuz gibi buradan e, kontrol ettiğimiz zaman araç bilgi ekranını da görebilirsiniz. Torpido uygulamış olduğumuz U S B bağlantısıyla bir terabayt hard diske kadar kullanabilirsiniz. Bunu bir iki şeklinde çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda internet bağlantımız olduğu zaman e, bu ürünün aynı zamanda şu anda artık CarPlay destekli olan ürün de var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu ürün CarPlay desteği olmayan bir ürün. CarPlay desteği olan da mevcut. Bu üründe de yine mirroring özelliğiyle cep telefonunuzun ekranını yansıtabilirsiniz. Ee, Android veya işte iPhone'da da yine ekran yansıtması yapabilirsiniz ama cihaz üzerinden kontrol edemezsiniz. Sadece görüntü olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Yine YouTube'dur, Spotify'dır, Netflix'tir, beIN Connect'tir. Bunun gibi e, uygulamaları cihaz üzerinden çok kolay bir şekilde kullanabilirsiniz. Bir tane Play Store hesabı kurmanız yeterli. E, biz ürünle birlikte kurmuş olduğumuz haritayı şu şekilde göstereyim arkadaşlar.
Bunu ücretsiz ömür boyu güncelleme hakkına sahipsiniz. Bunun yanı sıra Google Maps, Google haritalar, aynı zamanda Yandex veya istediğiniz herhangi bir formatta farklı bir ee, navigasyon yazılımı varsa bunu da kullanabilirsiniz. Google'dan sesli arama yaptırabilirsiniz cihaza. Ee, canlı mobil T V veya herhangi bir T V programıyla arkadaşlar yüz kanala kadar H D olarak e, televizyon izleme özelliğine sahip olabilirsiniz. Cihazın kendi dahili hafızası on altı gigabayt. E, söylemiş olduğum gibi U S B ile birlikte bir terabayt hard diske kadar destekleme şansına sahipsiniz. Bunun yanı sıra Musa Bey, sizin e, eklemek istediğiniz bir özellik var mı?
Yani şöyle e, ekstradan öz, ekleyeceğim özelliklerden birisi de bu ekranda I P S ekran var. Hani I P S ekran olması nedeniyle güneş ışığında yüzde altmış oranındaki yansımayı engeller. Ve aynı zamanda e, I P S ekran olduğu için kararma yapmaz arkadaşlar. Yani normalde eski dediğimiz kapasitif T F T L C D ekranlar vardı. Bunlar güneş ışığı vurduğunda direkt kararma yapar. Neredeyse yani görüntü seviyesini yüzde yirmi oranı yüzde yirmiye kadar düşürebilirdi. Ee, yani artık bu yeni nesil ekranlarda böyle şeyler de kalmadı. Yeni nesille beraber daha e, temiz ekran, daha düzgün görüntü kalitesi ve H D formatındaki görüntü kalitesiyle de temiz video izleme şansı buluyorsunuz. Ve araç seyir halindeyken de video izleyebildiğimiz için e, bu da çok çok büyük bir artı katıyor aslında arkadaşlara.
Aynen öyle. Genel olarak e, yeni nesil araçların çoğunda hareket halindeyken video izleyemiyorlar.
Hı hı.
Aynı zamanda izleyicilerimize şunu aktarmak istiyorum. İş yoğunluğu sebebiyle çok fazla paylaşım yapamıyoruz veya çok fazla araçları görselini paylaşamıyoruz. Yine mağazamızda da cihazların görselini izle, e, yani inceleme şanslarına sahipler. E, arkadaşlar bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin. Teşekkür ederiz.